Alo, sesim geliyor mu? Uçak.
Kamp.
Uçak. Öncelikle sana sesleniyorum.
Geliyor, geliyor.
Militariye gel.
Geliyor.
Militariye gelir misiniz abicim? Orada çarpışalım.
Aa, kozmik karınca lan.
لو راجل زلمة لو راجل زلمة لو راجل
Allah çarpsın.
Selamlar, saygılar abi.
زلمة لو راجل.
Militariye bekliyoruz abicim, saygılar. Sus, konuşma, o en son konuşan garip şeyler söylüyordu. Zeus Bilal, sesim geliyor mu? Zeus Bilal. Kardeşim ben seni kapattım mı?
Bir tek seni kapatmışım ya, inanılmaz.
Bizi kapa Bizi kapatacaktın abi.
Zeus Bilal, sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Merhaba kardeşim. Birlikten kuvvet doğar felsefesiyle tek yumruk olarak ölüm operasyonunu başlatmış bulunuyorum.
Merhaba abi.
Hazırsın değil mi?
Hazırım abi.
Tamam, hayatta kal dostum. Tek parça halinde kal. Gerisi bizde.
Tamam.
H S yedin sen. H S yedin yani. Düşmen lazım. Çok bile dayandı. Abi çok kasıyor. Of, uçakta çağırdım ya militariye.
Evet abi.
Onun kasması bu Bilal. Bu arada Bilal arkadaşlar rastgele denk geldi.
Herkes gelmiş.
Rastgele denk geldi. Tamamen dördüncüyü rastgele olarak bulduk.
Evet.
Diğer zaten arkadaşlarımızı tanıyorsunuz. Ferhat ve Frek yanımda. Utku.
Abi al.
A- aldım. Oy. Evet, benim düşürdüğüm öldü. Bilal yürü Bilal.
Ben de bastım birini burada.
Düşünecek vaktimiz yok.
Skobun da benden abi, gel gel.
Nerede hani nerede? Hani nerede
Tamam abi.
Arkanda.
hani?
altı da var, sekiz de var. Sen altı seviyorsun diye altı abi.
Eyvallah bir tanesi. Hadi o zaman dalıyoruz abi.
Teller dolu.
Ben de burada baydım birini.
Bir tane şurada şurada var abi.
Enemies ahead!
Bayılttım. Çekin abi onu.
D P V sıkıyor solda.
Geldim ben. Bastı mı seni?
Beni yedi ya. Evet, evin içinde pusuyormuş.
Abi arada kaldım.
Abi yardım edeyim. Nerede adam? Şunu gördüm. Soldan ve...
İndirdim onu.
Tamam. Soldan bir tane vektörlü sıkıyor.
Bir tane daha indirdim. Buradalar abi. T G F bunlar. Hadi dalıyoruz, dalıyoruz abi.
Baydım tekrar senin senin vurduğun abi. O da orada.
Hop. Aldım bir tane. Bir tane aldım.
Çok güzel. Abi yatıyor orada Cem abi.
Onu da baydım.
Çok iyi. Arkaya dönelim mi hemen? Sen bunun lootlarını yap.
Dönelim, gelin.
Bir geldi.
Ne
Biri daha var.
Çok iyi.
oldu lan?
Helal abi.
Bilal sana da helal.
Abi mavi markladığım bina dolu, adamlar evi tutuyorlar, pusuyorlar, bilginiz olsun, C'deler.
Bir şey yapmadım ki abi ben.
Tamamdır. Bilal olsun ya, varlığın yeter kardeşim. Hadi Bilal gidiyoruz. Seni birinci yapacağız. Bir tane kaybımız var. Ferhat erken ve acı kaybımız.
İnşallah abi.
İnşallah, tamam inşallah ama inanmak başarmanın yarısıdır. Bak geliyor, bak bak.
Yani hedef ben miyim Tayfun?
Üstte abi, üstte çıkıyor. Çok güzel. Diğeri de orada Cem abi. Üstte, çatıda.
Orada derken göremiyorum.
Çatıda çatıda burada.
Ha burada.
Sağ bina doluydu bu arada abi, o bina.
Baygın.
Çok iyisin. Ben şuradakinin lootuna bakayım.
Sağ evde var adam.
İşaretim var mı Bilal?
Ses aldıydım.
Kasıyor.
Geliyorum yanına abi senin.
Evet abi.
Gördüm Cem abi önümde. Çok güzel.
Son anda döndüm. Yok ya, arkadaşının yanına gideceksin. Onlar seni kaldıracak. Sonra bir daha uğraş dur. Mermi harca falan.
Abi bir tane şurada.
Bir tanesi şu sarı konteynerin arkasına doğru geçti abi. Bayağı vurdum ona.
Aynen. Beril var bunda abi.
Kullanıyorsan al abi. Benim silahım iyi şu an, M dört.
Tamam.
Ben yakın girdim buna.
Sen neyim?
Gördüm abi, içeride loot yapıyor.
Arkandayım abi, basabilirsin.
Tamam.
Geldim abi ben de.
Dışarı çıktı galiba. Arabaya mı kaçıyor?
Ha burada burada.
Çok iyi.
Son anda vurdun.
Çok iyi. Bravo Bilal he.
Cem abi biri daha geldi abi şurada. Şuranın arkasında. O binanın arkasından girdi abi içeriye.
Tamam, geldim oraya.
Önümüz, önümüzde bir yerdeydi abi.
Burada burada burada. Gel gel gel, benimle gelin abi.
Ha, sen neyim, sen neyim, sen neyim?
Abi şurada bot o.
Bilal mi alacak onu? Al Bilal. Bilal al onu. Tamam, aldım ben.
Bilal öldü.
Bilal. Ö- ölmedin değil mi?
Yok Bilal öldü, adam öldü.
Yok yok.
He.
Abi scope var mı?
Bir yerde yatıyor abi. Helal.
Güzel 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 güzel. Hadi gidelim.
Al abi arabayı.
otuz beş bin U C'lik araba desenim nasıl Bilal?
Çok iyi abi.
Ha, bir kill daha geldi.
Abi arabada bir boşluk var, hissedebiliyor musun?
Efsane.
Hissediyoruz Ferhat'cığım. Sensin galiba o boşluk.
Evet evet.
Ferhat kalbimizde yaşıyor arkadaşlar. Zaten şöyle bir şey var. Bu maçı Bilal'e ve Ferhat'a armağan ediyorum. Daha doğrusu birinci olursak birinciliği Bilal'e ve Ferhat'a armağan edeceğim. Bilal, en son ne zaman birinci oldun?
En son dün herhalde.
Bu, ha bugün değil yani.
Yok bugün olmadı.
Tamam tamam. Bugünkü birinciliğinin tadını çıkar. Şu an birinciyiz yani, öyle düşün. Şimdiden yaşa yani onu.
Sağ ol abi.
Aynen abi. Ya şöyle bir arkana yaslan abi koltukta. Dur bakayım tipine. Ulan arkaya bakarken önü kaçırdık.
Benzin bitti abi. Alalım bunu.
Bu arada mikrofonum arkadaşlar tümünü açık, onun farkındayım. Hani bazen rakibi ele geçirdiğimiz zaman, rehin aldığımız zaman sorguya çekiyoruz. O yüzden bir daha mikrofon açmakla uğraşmayalım yani. Şu an tümü açık işte. E, rakibi bir sorguya çekeriz yani. Bazen hani kaç kişisiniz, amacınız ne, bizi mi takip ediyordunuz falan diye sorguya çekebiliyoruz oyunlarımızda, bilginiz olsun.
Abi şimdi arabayı sana vereyim mi? Yoksa orada...
Gir poçinki içine be, gir poçinki içine bakayım.
Tamam.
Vuralım abi, vuralım. Cayır cayır, eller soğumadan. Bilal hazır ol. Uçak mı? Evet. Bir tur daha atalım ya. Dön abi. Aha, iki tane fişek. Geliyoruz. Bilal hazır mısın?
Hazırım abi.
Abi adam var abi. Adam var. Şunun, bunun
Bak oradaydı abi.
Nerede?
arkasında. Bunun arkasında abi. Cem abi önünde.
Balkon kenarı. Eve girdi.
Üst kata çıktı abi. Sen neyim Cem abi?
Atlar mı? Yere yattı.
O da. Bir kişi.
Ben biliyorum ya. Ben biliyorum abi. Adam nasıl atladı? Okuyorum ya oyunu. Hadi abi drop baskınına.
Sağda var bir tane de. Kulübede. Kulübenin orada.
Çok güzel. Devam.
Drop'u nereye attı ben görememiştim. Heh gördüm önümde.
Uçak, uçağı takip et bak.
Önümde önümde.
Tamam. Evet, drop baskını hızlı gidiyoruz. Bilal, Frek. O tam karşımızda abi. Kafa at direkt. Ya da buradan da oynayabiliriz.
Buraya takılın.
Oynayabiliriz.
Çıkar. Aa çıktılar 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 Cem abi.
Abi arabaya çıkardım.
Gel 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 beni al.
Gel abi.
Bir tane gazoz içeyim ya. Çatışmadan önce gazoz içmeyi seviyorum. Kafayı atıyor muyuz? Bilal hazır mısın Bilal?
Atıyoruz.
Silahlar otomatik değil mi Bilal?
Hazırım abi. Evet
Tamam
Abi tam
abi.
dalıyoruz.
drop'u alırken aciz. Cem abi.
Al, almışlar almışlar.
Almış gibi ya. Belki şundadır. Lan.
Hoş geldiniz. Buradalar.
Burada burada.
Burada. Evet.
Harika şoför Fred. Harika bir manevrayla orada hepimizin hayatını kurtardı. Oha, Groza var.
A W P sekiz x'i de attım abi buraya.
Al al A W P'yi al. A W P'yi al.
Gel bundan al sen de. Gel bundan al Cem abi.
Yok yok abi sen.
İki tane al onu Bilal.
Bilal sen A W M oynar mısın lütfen? Bilal gel al şu loot'tan al A W M'yi. Dürbününü de tak abi.
Tamam abi.
Abi daha gelenler olabilir buna bu arada. Hala tutuyor.
Aynen. Evet güzel gidiyoruz. Tamamdır. Arabayı alalım gidelim abi. Hadi Bilal. Gazozunu falan. Gazozun yok mu Bilal, vereyim mi?
İçiyorum içiyorum abi var.
Ha, içiyor musun? Sesi şimdi geldi. Tamamdır.
Rezon attı abi. Burada büyük ihtimal bize atmadıysa bir team daha var.
Red Zone'a ölmemiz yok mu peki?
Aa Cem abi.
Aa klonun var abi.
Senden klon var abi. Aynısından bir tane daha var.
Nerede?
Evet.
Gördün mü?
Solda direkt abi.
Kill mi aldı?
Evet.
Aynen kill aldı.
Şu an oyunda klonum mu var? Abi onu görmem lazım. Kaçırdım. Arkadaşlar ben kaçırdım ama siz görürsünüz. Solda araba gidiyor aşağıya.
Önüme çıkmayacak değil mi abi şu an? Önüme çıkacak şurada.
Şurada şurada bak aynen bayağı uzak.
Enemies ahead.
Gördüm.
Yaşıyor değil mi klonum?
Şu an yaşıyor, adam vurdu.
Tamam güzel. Bana çekmiş ya. E, kimin klonu abi?
Ha, burada abi durdu. Burada.
Burada durdu.
Bravo Bilal. Bilal hayatımızı kurtardı arkadaşlar. Vallahi hayatımızı kurtardın Bilal. Eline sağlık.
Bir şey değil abi.
Ya şu benim klonum ne ayak, onu bir görsek mi ya?
Adam geliyor sağdan abi. Sağdan adam geliyor.
Nereden?
Gördüm.
Tepe.
Enemies ahead.
E hadi ama o merminin onun kafasına değmiş olması lazımdı.
Bilal atla atla Bilal.
Chris, go home.
Abi kasıyor.
Aşağıda adam var. Bende ama bende büyük ihtimalle.
Düz koşuyor.
Ya sonunda be.
Çok güzel. Abi klonun hala yaşıyor bu arada.
Mermi yine göremedim ya.
Yok adam vurmadı abi, yaşıyor, ölmedi yani.
Ha pardon. <laughs> Abi hep söylerim bak, bu oyunda araba kullanmak ustalık gerektiriyor. Şu anda da Utku valla bayağı iyi bu konuda. Bu konuda da bayağı iyi.
<laughs> Estağfurullah abi, sağ olasın, teşekkür ederim.
Öyle söyleyeyim. Utku zehir gibi ya.
İzliyoruz, öğreniyoruz Cem abi.
Estağfurullah yok ya. <laughs> Sen yayın açıyor musun Utku bir yerde?
Evet abi açıyorum.
Senin abi kanalını, yayın yaptığın yer ve YouTube kanalının linkini videonun açıklama kısmına bırakayım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Bilal senin kanalın falan var mı Bilal?
Yok abi.
Ha iyi bari. Boş ver okulunu oku ya, ne yapacaksın? Biz zamanında okumadık.
Evet abi.
Yani okuduk da şöyle hani okuduğumuz alanda ilerleyemedik. Öyle söyleyeyim. Yoksa okuduk tabii.
Abi şöyle yapalım. Şimdilik hemen birimiz şu buggy'yi, birimiz sen benle gel. Buggy'yi alalım. Bilal sen de sol.
Tamam Bilal bizi takip et.
Ben de bu buggy'yi alayım.
Zaten araba görürüz birazdan,
Tamam.
Abi Bilal'in kılına zarar gelmemesi lazım.
değiştiririz hemen.
Onu koruyoruz şu an. Yakın koruma. Ferhat'cığım şu an nasılsın şu an?
Efendim abi.
Hani kalbimizde yaşıyorsun ya. Ne yapıyorsun?
Keyfim yerinde abi.
İyi, yani kalbimiz iyi yani değil mi?
Keyfim yerinde.
Temiz, iyi.
Tabii tabii. Çok çok iyi abi.
Hani tamam.
Evet, buggy'den değişik hareketler. Bu tamamen oyunun bug'ıdır arkadaşlar. Yoksa Utku ile alakalı bir durum değil. Yani biz Bilal'i bekleyelim diye öyle bir şey yaptı Utku.
Aynen, yavaşlamak için.
Aşağıda adam var. Ha, yok yokmuş. Yanlış alarm. Duvarı adam sandım. Ama öyle adamlar da yok mu abi? Duvar gibi. Bir şey anlatıyorsun. Hiç böyle tepki vermiyor, gülmüyor falan.
<laughs>
Yani benzetmem normal yani.
Şu arabayı alalım.
Ben çok tanıdım öyle insanlar.
Bilal gel.
Geldim. Sol tarafta adam var.
Nerede kardeşim?
Nerede?
İşaretin var mı? Benim o, benim o. <laughs> o, o, o benim. O adam dediğin. Yani şu an evet. Hep, hepimiz adamız yani.
Yok yok, şu tarafta. Petrol tarafında.
Ha, petrol. Tamam bakalım abi.
Petrol tarafında herhalde.
Petrol tarafına dönelim Utku Bey. Ha, bu tarafta.
Tabii hemen.
Bu taraflardaydı.
Aman petrol. Öyle bir şarkı vardı değil mi?
İçinde olma ihtimali. İçinde mi gördün Bilal?
Yok, şu tarafta çatışma sesleri geliyordu.
Tamam.
Ee, tamam. Görevimiz ya da görevimiz değil.
Araba vurmuşlar.
Drop var.
Sağda airdrop var. Aynen. Bilal'e bir airdrop aldırırız ya. Görevimiz değil abi. Bilal'i kurtarmak.
Gerek yok abi.
Bilal'i kurtarmak başlık. Nasıl?
Abi adam çatıda.
Yok abi.
Cem abi. Cem abi adam çatıda abi. Çok güzel.
Abi.
Hemen hemen basalım mı?
Aha. Bas. Bas abi bas. Uçarak abi olaylı bir etkili bir giriş. Biz de buradayız diyerekten Bilal gel abi. Bilal gel abim gel.
Gel.
İçeride. Sen neyim abi? Nerede yapıyor biri?
Ya abi elim bir kere tetiğe gitmiş bulundu Bilal ya. Sana salacaktım da.
Gerek yok abi.
İşte bizde işte silah çek.
Sol altta drop var.
Silah çıktı mı patlıyor abi bizde, ne yapalım? Hiç çekmeyecektim onu başta girerken. Bilal sen nereden katılıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Malatya'dan.
Malatya.
Evet.
Doğru mu? Ha. Yaş kaç?
on beş.
on beş, güzel. Okuyorsun. Kaça gidiyorsun? Lise mi?
Lise iki. on.
Lise iki. Güzel. Güzel kardeşim. İleride ne olmak istiyorsun peki?
Evet.
Var mı hayalinde bir meslek? Bir hayalini kurduğun?
Hakim, hakim avukat.
Hakim. Güzel. Yargı dağıtacaksın yani.
Evet.
Güzel. Biz de işte
Oyunda yargı dağıtıyoruz.
sana inancım tam Bilal. Yani sen yaparsın. İstediğin her şey olursun abi.
Sağ ol abi.
Yeter ki sabret, çalış, iste. Kaç saat oyun oynuyorsun günde?
Bir buçuk falan.
Bir buçuk saat iyi yani, azmış, iyi yani. Ya az derken normali o aslında.
Bir buçuk da saatte sana denk gelmesi peki.
Bir buçuk saatte bana denk gelmen Bilal.
Çok iyi abi.
En verimli bir buçuk saatten bir tanesi herhalde.
Mükemmel.
Evet ya şanslı saatlerinden bir tanesi.
Kafa atlamış buraya abi.
Ya gerçi bana denk geldiğinde, geldiğinde ne oldu sanki?
Abi bu...
Aman boyum mu uzadı, boş ver işte biz de oynuyoruz. Aha atladı.
Evet, duydum.
Adam var, ayak sesi.
Duydum. Zıplıyor abi burada.
Atladı.
Klon olabilir.
Klon mu?
Klonun olabilir abi gerçekten.
Lan benim klonum mu burada yoksa?
Abi gel üst kata çıkalım.
Çatıda mı aşağı atlar diye ben bekliyorum. Sürekli zıplama.
Aa vurdular.
Karşı taraftan at.
Karşı taraftan vurdular bunu zıplayana.
Kimi vurdular? Tamam biz de onu vuranı vuralım.
Belanı versin.
Birader biz bir şey yapmadık. Biz de öldürecektik ama seni başkası indirdi. Kusura bakma. Bana da sıksa ya.
A few moments later.
Ama göremiyorum.
Abi bana da vurdu.
Aha.
Sana da vurdu mu?
Evet. Şurada abi.
Evet abi.
Ha gördüm.
Uyarı ateşi açtım. Gazdan şuraya...
A B S L. Tamam.
Yani gitti. Buradan kendisine selam gönderiyorum. Fear Emre. Yani kusura bakma, sona kalsaydık konuşurduk ama takımlaşma yapmayalım yani. Bu saatten sonra olmaz. Şimdiye kadar oyundaki çizgimizi koruduk.
Abi,
Hileydi, hur, hurdaydı, hep uzak kaldık. Böyle şeylerden, takımlaşmadan falan da uzak kaldık. Hop, arabanın üstüne Chuck Norris'in böyle bir sahnesi vardı be.
Drop'a bakmak ister misiniz?
Abi benim kask tükürsen gider. Ben onu bir değiştirdim. Son üç dört kişi kaldı. Fear Emre. Saygılar selamlar ha. Küsmedin değil mi? Bak oyun yani bu. Hani diğerlerine haksızlık olmasın diye ateş ettim.
Abi senin klonun nerede? Ben hala onu arıyorum biliyor musun?
Aa aşağıda. Klonum aşağıda gördüm galiba.
<laughs> Uzaktan seçebildin mi abi?
Aynen seçtim abi, bak bak.
iki
Şu bir.
İstersen basayım oraya abi.
zıplıyor.
Ama zıplıyor. Son, son takımsa konuşabiliriz. Son takım galiba abi. üç dört bir
Sen,
Zıplıyorlar abi.
kişi eksik.
sen arabaya bin abi.
Abi bir ateş etmeyelim Bilal'cim, bir ateş etmeyelim.
Tamam abi.
Tamam mı? Bir konuşalım bakalım kaç kişi bunlar. Galiba bitti maç.
Bir.
Duralım abi, duralım, duralım.
Ateş ediyor abi bu.
Aha.
Sıkıyor.
Vurun abi, vurun.
Silahlı vuruldu abi.
Aha senin klon abi.
Durun.
Klon düştü mü?
Klon düştü abi. Şu an klon burada. Biraz agresifmiş klon.
Kaldırsın abi arkadaşları.
Selamünaleyküm.
Kaldır. Aleykümselam, kaldırın abi arkadaşınızı. Neden neden ateş ediyorsunuz abi?
Silahlar kaldı. Ha? Kozmik abi sen misin?
Zıplıyorsunuz.
Abi kaldırın beni, kaldırın.
Kaldırıyoruz abi bir dakika.
Abi benim de benim de abi biriniz zıplıyor, biriniz ateş ediyor.
Abi vurmayın.
Bir kararsızlık yaşandı.
Bu da bomba atıyor abi.
Abi vur.
Sıkmayın sıkmayın. Abi hiçbir şey yapmayın.
Merhaba abi.
Arkadaşlar merhaba,
Abi
Cem abi.
nasılsınız?
nasılsın abi?
İyiyim dostlarım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Abi bir fotoğraf çekek de dur ya dur telefon.
Olur abi ama silahları indirsek diyorum. Yani o biraz o havayı geriyor. <laughs>
Abi benim adım da Kozmik Karınca.
Öyle mi?
Aynen abi, öldür istiyorsan da.
Sen misin? Bir düşüreyim mi seni? Bir nickine bakmak istiyorum ya.
Bak görürsün beni.
Bir düşüreyim mi? Sen misin?
Düşür abi.
Bak abi.
Nickine bakayım. Ha başta ama K'ler.
Aynı,
O ne ya? Ha, öldürme
Boşluk bırakmış ya oraya.
aynı değil.
mesajında aynısı gözüküyor.
Abi takma Kozmik Karınca.
Tamam, silahları kaldırıyoruz artık Bilal'cim.
Abi.
İndir. Sakin ol Bilal.
Tamam.
Bizden, onlar bizden artık, tamam.
Abi bir şey diyeceğim ya. Abi şimdi şey atacağım.
Abi arkadaşınızı kaldırın.
Instagram atacağım bir.
Arkadaşınızı kaldırın abi.
Kaldırıyoruz abi.
Beyler ben hocam ya.
Atalım, durdum abi.
Kaldırdık başkan.
Al abi sen fotoğrafı.
Abi bir şey diyeceğim bir baksana ya. Abi şey, e, Instagram atacağım da bir şey yapar mısın?
Sen misin?
Bakar mısın?
Bakıyorum. Şöyle mi bakayım?
Aynen öyle abi. Sen de etiketledim abi.
Abi zaten günlük hayatta her gün böyle bir sürü fotoğraf çekiliyoruz. Oyunda da fotoğraf çekildik ya. Harika oldu ya.
<laughs>
Harikasınız abi. Teşekkür
Abi
Abi
ederim.
Başkan dur, bizi de çek.
videolarınızı
Memnun oldum abi.
Bizi de çek de at başkan.
bekliyoruz abi.
Bizi de çek de at başkan, bak senin için
Bir toplu çekilip
Ya kim çekiyor bizi?
bekledik ha.
ölelim ya.
Kamera yok abi.
toplu değil ki ya.
Utku sen mi çekiyorsun?
Abi ben şeyden çekerim.
Ben çekiyorum abi. Üstten aldım pozisyonu.
Abi Cem abi beni bir düşürür müsün?
Abi şey mi? E D S falan mı çekecek bizi? Kırmızı ışıkta geçelim. Arkadaşlar ne diyeceğim bak, gelin
Abi dur.
Heh.
patlayalım. Güzel bir kapanış hatıra. Tutun abi birbirinize. Tut. Bu arkadaş duymuyor galiba.
Tamam tut abi. Tut başkan beni, duruyor.
Abi tutun bu arkadaşı. Dur, ben tutacağım neredeyse.
Videoda mısın?
Videodayım abi şu an. Selamlar gönderin.
Selam
Selamlar
Videoya selamlar
gönderiyorum.
herkese.
olsun abi. Like at.
İzmir'den Uğur.
Malatya'ya selam abi.
Eyvallah.
İzmir İzmir Çevik Kuvvet'e selam gönderiyorum buradan.
Eyvallah abi. Selamlar. Hadi gelin patlayalım abi hep beraber.
Abi
Hadi
Atlat abi.
dur bir ben şey yap, bombayı çekek bizden.
patlayalım.
Aynı anda.
İzmir Çevik İzmir Çevik Kuvvet Özel Tim.
Gel gel.
Abi bekliyoruz seni.
Arkadaşlar saygılar, sevgiler.
<laughs>
Hepinizin eline sağlık, iyi oyunlar. Evet arkadaşlar, Ferhat'ın intikamını aldık. Bilal'le birlikte.
Birlikte birinciliğe ulaştık. Bilal'in de sesi kapalı gerçi şu an. Kendisine de buradan selamlar, saygılar gönderiyorum. Onunla da tanıştık, oynadık. Çok keyifliydi. Ayrıca takıma da ayrıca teşekkürler bu arada. Evet arkadaşlar, toplamda da yirmi iki, dört daha yirmi altı, yedi daha ne yaptı Ferhat söyle.
Abi kucağımda yeğenim var da hesaplayamıyorum şu an.
Tamam neyse, o zaman ben bir daha e, hesaplayayım. yirmi iki, dört daha ne yaptı?
otuz üç abi.
yirmi altı, yedi daha. Utku sen söyle.
otuz üç.
otuz üç mü ya? Ben emin olamadım bir an. Evet, otuz üç kille maçı tamamladık arkadaşlar. Çok keyifliydi. Haritanın üçte birini temizledik. Bilal'le birlikte damgayı vurduk arkadaşlar maçı. Baya güzeldi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Eliniz değmişken abone olmayı da unutmayın lütfen. Hadi kaçtık biz.